Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'da tıkalı lavabo, tıkalı kanal hattı açma işlemi uygulayacağız. Şimdi sizlerle profesyonel anlamda nasıl tıkalı gider, tıkalı kanal, tıkalı kanalizasyon açma işlemi gerçekleştirir? Bugünkü videomuzda sizlerle onu paylaşacağız. Tıkalı kanal açma işlemlerinde biz firma olaraktan üç aşama uygulamaktayız. Bu aşamalarımızdan ilk birincisi mevcutta görmüş olduğunuz gibi <laughs> Rotenberger R altı yüz ile tıkalı kanallara helezon yay uçlu aparatları uygulayaraktan tıkanıklığın cinsine göre e, tıkalı gider açma işlemini uygulamaktayız. Helezon uçlarımızı videomuzda ben size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz büyük çaplı ağzı var. on santimlik ve yüz yirmi santimlik pimaş var. Orada uygulanıyor. Makinemiz dönerekten ilerlediği için ne yapıyor? Pimaşın komple çepeçevre çevrilerekten içerisindeki peçetleri toplayaraktan getiriyor. İkinci parçamız da aynı şekilde dar borularda yetmiş katlarda uygulanıyor. Üçüncü karşıda görmüş olduğunuz diğer parça ise ucu keskin bir şekilde mutfak ve e, tuvalet giderlerindeki e, mutfak bağlantılarının beraber olduğu kullanılan tuvalet giderlerindeki yağlı parçaları parçalayaraktan, delerekten ileri noktaya doğru gidiyor. Şimdi biz helezon uçlu makinemizi uygulayacağız. Birinci aşama olaraktan bunu kullanmamızdaki neden tıkanıklığı ilk önce açmamız gerekiyor. Kapalı olan kısımdakini. Daha sonra yeraltı kamerası hattı kullanacağız. Tıkanıklığın boyutunu, cinsini, su hattında, yer altında giden hattın ölçümünü gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında basınçlı su yıkama makinesi kullanarak da pimaş hattımızı tertemiz hale getireceğiz. Şimdi ustamız bir çalıştırsın makinemizi. Biz de videomuzda makinemiz nasıl çalışıyor görelim. İlk önce aparat kullanmadan gönderiyoruz. Gönderelim ustam. Merhaba arkadaşlar. Tıkalı kanal açma işleminde ikinci aşamadayız. Giderimizi R altı yüz makinemizle açtık. Şimdi açmış olduğumuz bölgeyi yeraltı kamerasıyla inceleyeceğiz. Daha sonrasında mevcutta görmüş olduğunuz basınçlı su yıkama makinesiyle de seksen bar ya da yüz bar ayarında pimaşın iç hattını yıkayacağız. Şimdi ustamız elimizde görmüş olduğunuz kameramızı gidere salaraktan yerin altını bize, bizlere gösterecek. Gönder ustam. Şu an kameramızda net bir şekilde yer altını görebiliyoruz.
Altta ufak bir yağlanma, kireçlenme var. Ee, su hattında da biraz meyilsizlik görüyoruz şu an kameramızda. Kameramız şu an üç metre ilerledi. Ama hattın hala içerisinde su gözüküyor. Geriye doğru tepme veya kusma yapmıyor. Bir önceki videomuzda da sizlere gösterdik. Kanalizasyondan spiral helezon yay ucumuz çıktı. Abla sen de görüyor musun ekranda?
Hı hı, evet.
Şimdi hatta bir meyilsizlik var. Bak zaten kamera şu an suyun içerisinde ilerliyor.
Hı hı.
Taban kısımlarını görüyorsun. Komple kireçlenme var.
Bir taşlanma kireç.
Yani taşlanmış bir şekilde boru içerisi.
Boru için mi?
Ama giderin yüzde doksan kısmı açık.
Şuna. Yok ya.
O ne?
Ya.
Şu an e, kameramızın görmüş olduğu noktada da yağlanma var. Mutfak hattımız daha öncesinden bu noktaya bağlıymış. Daha sonra bina yönetimi bu hattı sadece bu daireye özel olaraktan ayırmış. Devam et.
Geçmem lazım mı? Geçemem.
Tamam. Şimdi yıkamamız lazım. Şimdi yıkamamızı çalıştıralım. Abla görüyor musun daralmayı bak.
Bu şey böyle taşlaşmış avuç kadar
Kütle halinde yağ.
Bu nasıl çıkacak?
şöyle.
Bekle abla. Merhaba arkadaşlar. Tıkalı kanal, tıkalı tuvalet açma işleminde üçüncü aşamaya gelmiş bulunmaktayız. Mevcutta görmüş olduğunuz bak makinamız basınçlı su yıkama makinesi, pimaş hatları içerisindeki açılmış olan hatların içerisinde yağlanmayı komple yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz yirmi bar ayarlayaraktan yıkama işlemini yapmaktadır. Şimdi kanal açma makinesi, kamera ve üçüncü olaraktan da bu aşamayı uygulayaraktan müşterimize işlemini teslim edeceğiz. Çalıştırabilirsin. Hattımızın mesafesi yirmi otuz metreye kadar ustamız yıkayabilmektedir. Şu an hortum içerisine doğru gönderiyor basınçlı suyumuzu. Basınç ayarımız da şu noktada gözükmektedir. Ustam şu an kaç basınçla çalışıyor?
Bakalım. doksan.
Şu an doksan basınçla su basıyor. Suyumuzun basıncını mevcutta görüyorsunuz. Dairenin şebekesinden alıyoruz. Ve makinemiz kompresör hava yardımıyla suyu daha kuvvetli bir şekilde ilerleyerekten tıkanıklığa etki eden pimaş çevresindeki kurumları komple temizleyerekten açmaktadır.